Evet arkadaşlar, Ultron macerası artık en son yol, en son adam, her şeyin sonu. Yani ömrümden ömür gitti arkadaşlar. Allah affeder inşallah. Yani bayağı ömürden ömür gitti. Şöyle 4 tane zehirle başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda üzerimde şok var. Ah, ölmedi, yazık oldu. %3 HP'si kaldı arkadaşlar. Artık bitmek üzere. Yani şu macerayı da bitirdikten sonra bakalım artık nasıl bir 5.65 atacağız. Kimi atacağız. O belli olacak arkadaşlar. <clears throat> Artık Ultron'la son saniyelerimiz. Ve arkadaşlar sonunda Ultron macerası bitmiş oldu. Yani çok acılar çektim <laughs> diyebilirim arkadaşlar açıkçası. Yani zorlaştıracağız diye çok çok tuhaf karolar eklenmiş. 30 kredi mi verdim vere vere ya. Biz buraya dünyaları harcadık. Ve arkadaşlar dediğim gibi çok şükür Allah artık burayı da bitirmiş olduk. Şöyle bir baktığımda 30 kredim var. 11 tane arkadaşlar 5 yıldız süper yetenek taşı kristalimiz var. 1 milyon 100 bin altın verdi. Bir tane arkadaşlar 2015 yılı şampiyonlar içerisinden 4.55 yapma taşı verdi. 300 parça 6 yıldız verdi. 14.400 parça T5 verdi ki T5'te 3'e doğru gidiyorum. Bir tane arkadaşlar 5 yıldız, artık hangi sınıf çıkacak bilmiyorum. 5.65 atma taşı var. Bir tane arkadaşlar 5 yıldız uyandırma cevheri, artık onun da sınıfı ne bilmiyorum. Ve bir tane arkadaşlar 5 yıldız kristali vermiş oldu. Şöyle maceralara da bir döndüğümde artık Ultron arkadaşlar çok şükür %100 keşfedilmiş oldu. Artık darısı sizlerin başına arkadaşlar. İnşallah sizler bitirirsiniz ama gerçekten de çok vakit aldı arkadaşlar. Benim gibi elle arena kasıp kredi kasan biri için gerçekten de çok uzun sürdü. Valla şu kristallerime biraz daha bakmak istiyorum açıkçası.
O kadar acılar içerisinde geçen bölümle 5 yıldız uyandırma cevheri. Hatta bunu da açalım arkadaşlar. Bakalım hangi sınıf gelecek. Vallahi bilim gelirse çok iyi olur. Mükemmel olur. Tadından yenmez. Teknoloji geldi arkadaşlar. Iron Man Infinity War'ı artık uyandırabiliriz. Şöyle bir bakalım. Bir tane 5 yıldız kristalimiz var. 5 yıldız açalım o zaman bir tane de. Bakalım arkadaşlar Ultron macerasının sonunda bize hangi 5 yıldızı verecek? Ve Hood geldi arkadaşlar. Bir an Ultron geliyordu. Yanında da Supreme Symbiote vardı. Hood'umuz geldi ve 6 yıldız parçasını da yine almış olduk ve 8K'da 6 yıldızım oldu arkadaşlar. Başka nelerimiz var? Biraz da bakalım arkadaşlar 2015 yılı herolarından hangisini 4.55 yapacağız. Bunlara tabii ki Tekno gelirse Ultron'u yapabilirim. Ya da artık gelenlerin içerisinden bir şey seçeceğiz. Ve Mystic geldi arkadaşlar. Daha önce de Mystic gelmişti. Yine Mystic geldi. Artık bakacağız arkadaşlar. Mystic, fıstık bir şey atacağız oraya. Bir de 5.65 taşı var. Vallahi arkadaşlar kozmik ve bilim istiyorum ama istediklerim henüz bugüne kadar <laughs> gelmiş değil. Bakalım arkadaşlar kim gelecek 5.65'e. Mutant geldi arkadaşlar. Şansımıza o zaman bu da Archangel için 5.65 taşı etmiş oluyor. Onun dışında şu anda kayda değer bir şey. Şöyle bakıyorum, pek görünmüyor. Dediğim gibi arkadaşlar artık Ultron macerasını da bitirdik. Bundan sonrası için artık 6. sahneye hazırlanıyoruz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi darısı sizlerin başına. Herkese de iyi oyunlar.